Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Simple Present Tense'te zaman ifadelerini ve olumsuz cümle kuruluşlarını işleyeceğiz. Time expressions dediğimiz zaman ifadeleri cümlenin sonunda kullanılır. Jack reads a newspaper every day cümlesinde every day zaman zarfımız her gün anlamına gelir. Jack reads a newspaper every day. Jack her gün gazete okur. I meet my friends on Fridays cümlesinde on Fridays cuma günleri anlamında bir zaman zarfı. I meet my friends, arkadaşlarımla buluşurum. On Fridays de e, cuma günleri anlamında. He brushes her teeth twice a day. Bu cümlede de twice a day zaman zarfı. Twice iki kez demek. Günde iki kez o dişleri fırçalar anlamına geliyor. E, geniş zamanda kullanılan başka e, zarflarımızdan adverbs of frequency var. Bunlar da sıklık zarfı anlamına geliyor. E, sıklık zarfları olayların oluş sıklığını gösteren zarflardır. Bu zarflar çoğunlukla simple present tense ile kullanılır. Always her zaman, usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, rarely nadiren, never da asla hiç anlamına gelir. They never go to work late cümlesinde never sıklık zarfı go fiilinden önce kullanılmış. Kuralımıza göre bu zarflar fiilden önce getirilir. Volkan often plays basketball cümlesinde ise often sıklık zarfı yine play fiilinden önce getirilmiş. Evet. Şimdi olumsuz cümle nasıl kullanılır inceleyelim. Geniş zamanda olumsuz cümle yaparken özne, yardımcı fiil, sonra not olumsuzluk eki ve fiilin yalın hali getirilir. I, you, we, they öznelerinden sonra do not ya da kısaca don't, he, she, it öznelerinden sonra does not ya da kısaca doesn't ve fiilin yalın hali getirilir.
Kalıplarımıza bakarsak I, you, we, they öznelerinden sonra do not ya da don't ve arkasından fiilimizi getiriyoruz. He, she, it öznelerinde yine farklılık var. E, do not yerine does not getirdiğimize dikkat edin ve fiil yine takısız olacak. Olumlu cümlelerde üçüncü tekil şahıslardan yani he, she ve it'ten sonra fiile gelen s takısı olumsuz cümlelerde getirilmez. Hatırlarsanız he, she ve it'ten sonra fiile gördüğümüz gibi s takısı getiriyoruz. Fakat olumsuz cümlelerde bu s takısını fiilde göremiyoruz. Çünkü doesn't yardımcı fiili getirdiğimiz için buradaki s'nin buraya geldiğini düşünebilirsiniz. Örneklerimizi inceleyelim. I ride a bike, olumlu bir cümle. I don't ride a horse, olumsuz bir cümle. She plays the piano, yine olumlu bir cümle. She doesn't play violin ise olumsuz cümle. Arkadaşlar birlikte örneklerimizi yapalım. Verilmiş olan kelimeleri, karışık olarak verilmiş olan kelimeleri düzgün cümle haline getireceğiz. Cümle kurarken önce olayı yapan kişiyi yazmamız gerekiyor. Yani öznemizi getireceğiz. Bakın my sister burada özne durumunda. My sister yerine özne zamirimiz she'yi de kullanabilirdik. Biliyorsunuz üçüncü tekil şahıslarda doesn't kullanacağız e, olumsuz cümle kurarken ve arkasından fiilimizi de yalın halde getireceğiz. My sister doesn't walk to school. Yani kız kardeşim okula yürümez diye olumsuz bir cümle yaptık. Burada ise öznemizi bulalım. Öznemiz they. Yardımcı fiilimiz don't, fiilimiz live. Bakarsanız they don't live in London. Onlar Londra'da yaşamaz diye olumsuz bir cümle kurmuş olduk. Diğer cümlede öznemiz Susan, yardımcı fiilimiz doesn't, fiilimiz go to bed. Bakalım. Susan doesn't go to bed late. Yani Susan e, yatağa geç gitmez şeklinde bir olumsuz cümle kurmuş olduk. Arkadaşlar bu dersimizde zaman ifadelerini ve olumsuz cümle kuruluşlarını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.